Merhaba arkadaşlar. Bu videoyla Öğretim İlke ve Yöntemler dersinin tüm konularının soru çözümlerinde ikinci videoya gelmiş bulunmaktayız ve düşünme becerileri konusundayız. Bugün de sizlere düşünme becerilerini soru çözerekten anlat, anlatmaya çalışacağım. Hem soru çözümü yapacağım hem de konu hakkında önemli bilgiler vereceğim. Hazırsanız videoya geçebiliriz. Arkadaşlar öncelikle bütünü görebilmemiz adına bu videoda hangi düşünme türlerinden, becerilerinden bahsedeceğim. Bunları söyleyeyim. Yaratıcı düşünme, eleştirel düşünme, analitik düşünme, daha sonra lateral düşünme, yansıtıcı düşünme, başka ne var? Yakınsak düşünme, ıraksak düşünme, bunun gibi düşünme becerilerinden bahsedeceğiz. Birinci soruda yaratıcı düşünme becerilerini geliştirmek isteyen bir öğretmen aşağıdaki yöntem ya da tekniklerden hangilerini diğerlerine göre daha az kullanmalıdır diyor. Beyin fırtınası, altı şapka. Şimdi arkadaşlar beyin fırtınasında yaratıcı düşünmeyi geliştiriyor bu. Problem veriliyor bir tane çocuklara. E, bu probleme kısa zaman diliminde yaratıcı fikirler üretmelerini istiyorlar. E, o zaman burada yaratıcı düşünme gelişir. Altı şapkaya baktığımız zaman da altı şapkada da çok, çocukların çok yönlü ve sistematik düşünmelerini istiyoruz. Çocuklar olaya göre e, bir olay verilir ve bu olaya göre düşünce üretirler. Burada da farklı farklı renkli şapkalar vardı. Hatta en önemlisi yeşil şapka da yeşil şapka takan çocuğun yeni, farklı, yaratıcı düşünceler üretmesi gerekiyor. Bunun için bunu da geliştirir. Görüş geliştirme projeye baktığımız zaman görüş geliştirmede de çocuğa bir durum verilir. Buna katılıp işte katılıyorum, katılmıyorum ya da işte kararsızım gibi yazılar yazılır ve bunların altına geçerler. Orada neden katılıyor onu açıklar. Çocuk işte o düşünce, o olayı, durumu düşünür. Kendi fikirlerini öğretmenine anlatır. Burada da yine yaratıcı düşünme vardır. Kendisi e, orijinal düşünceler ürettiği için. Projede de e, yine aynı şekilde çocuklara bir olay veriliyor. E, bunu düşünüyorlar, işte çözüm üretiyorlar o probleme. E, ve en son bir ürün ortaya koyuyorlar. Burada da yaratıcı düşünme becerisi gelişir. Örnek olay ve problem çözmede de aslında yine aynı şekilde. Problem çözmede e, çocuğa bir problem senaryosu veriliyor. Çocuk buna çözüm üretiyor. Yaratıcı ve eleştirel düşünmeyi geliştiriyor. Aynı şekilde ters beyin fırtınası, sandviç tekniklerinde de yaratıcı düşünme becerisi gelişiyor. Ancak gösteri ve tartışma tekniğinde ise gösteri daha böyle gelenekseldir. Öğretmen anlatır, öğrenciler daha pasiftir. Burada yaratıcı düşünme gelişmez. Tartışma tekniği de daha çok Bloom taksonomisinin kavrama basamağındadır ve eleştirel düşünmeyi daha fazla geliştirir. Yaratıcı düşünmeyi değil. Bu yüzden cevabımız E şıkkıdır diyoruz.
İkinci soruda buna göre aşağıdakilerden hangisi yansıtıcı düşünen bireyde gözlenen özelliklerden değildir? Bireyin kendi yaşantısını yapıp ettiklerini, yapıp ettikleri üzerine düşünmesi, kendi kendini değerlendirmesi ve elde ettiği yeni bilgi, becerileri yaşama aktarması, yani yansıtı, yansıtması, yansıtıcı düşünmedir. Şimdi burada e, birey ne yapıyor? Aslında bu e, bir şeyleri kendince düşün, e, kendince kendine göre düşünüp daha sonra bu düşündüklerini yaşama geçirmesi, yaşama yansıtmasıdır. Ve bu bireylerin hangi özelliklerden değildir diyor. Değişikliklere açık olup kendini yenileme, bu doğru. Öz eleştiriye açık olma. Zaten bu bireyler kendilerini çok fazla öz değerlendirme yaparlar. İçe dönük gözlem becerisi. Evet, bu da doğru. Açık yüreklilik, açık fikirlilik doğru. Ya zaten buraya baktığımız zaman e, sorunun cevabı zaten açık, bariz belli. Çünkü gelecek yönelimli olmaktan çok geçmişten ders çıkarıcı olmak. E, yansıtıcı düşünen kişiler geçmişten ders çıkarmaz bir kere. Daha geleceğe bakar, kendisini geliştirmeye bakar. Geçmişte yaptığı yanlışları belki düşünebilir. E, kendisini bir değerlendirir. Ama e, geçmişe takılıp da kalmaz. Daha gelecek yönelimlidir. Bu yüzden cevabımız E şıkkı. Buna göre hem Ahmet öğretmenin hem de Ceren'in yaratıcılığını engelleyen hangi faktör ifade edilmiştir? Ahmet öğretmen onlarca farklı yol, yöntem ve teknik olmasına rağmen anlatım ve soru cevap gibi klasik yöntem ve tekniklerin dışına çıkmamaktadır. Aynı şekilde Ceren başarılı olmak için bildiği yöntemlerin dışına çıkmamakta, hep aynı yöntemle başarılı olmaya çalışmaktadır. Hangi e, faktör e, ifade edilmiştir diyor. E, buradaki ben direkt cevabı söyleyip açıklıyorum. Cevabımız D şıkkı zihinsel kurulum. Çünkü zihinsel kurulumda kişi e, şu şekilde oluyor. E, bilinen yol ve yöntemlerin dışına çıkamıyor. Bilinen yol ve yöntemlerin dışına çıkamaz. Çıkamaz. Ekrana bakmayınca nereye gitmişiz? Bilinen yol ve yöntemlerin dışına çıkamaz ve ne oluyor? Hep aynı yolda gidiyor. O yolu sadece tek doğru zannediyor. Bu yüzden de yaratıcı düşünemiyor. Bu yüzden cevabımız D şıkkıdır. Beşinci soruya geldiğimiz zaman beşinci soruda da soruyu göremiyorum. Bir dakika.
Özgürlükçü bir ortamda farklılıkları kabul edip güven duyulan bir ortamda eleştiriye açık, sorgulama cesaretine sahip öğrenciler yetiştirmek isteyen Elif öğretmen öğrencilerine hangi düşünmeyi kazandırmak istemektedir? Özgürlükçü bir ortam diyor. Farklılıkları bulup güven duyulan bir ortamda eleştiriye açık olmaları, sorgulama cesareti. Sorgulamadan zaten direkt yakalıyor olmamız gerekiyor. Çünkü, çünkü eleştirel düşünen bireyler ne yaparlar? Sorgular, sorgular, irdeler, irdeler, gerekçelendirir, gerekçelendirir. Bir doğruyu olduğu gibi kabul etmez. Onu iyice deşer. Buradaki cevabımız da Ceyhan eleştirel düşünme becerisidir. Çünkü sorgulayıcı, eleştiriye açık öğrenciler yetiştirmek istiyor. Arkadaşlar sanırım birazcık yavaş ilerliyorum. Bundan sonrasında bir tık daha hızlı ilerleyeceğim. Devam edelim. Buna göre Şeyda'nın eğitim hayatı ile ilgili olarak aşağıdaki üst düzey becerilerden hangisine sahip olduğunu gösterir. Eğitim fakültesinde okuyan Şeyda, eğitim öğretim sürecindeki deneyimleri üzerine düşünüp seçimler yapmakta ve bunlardan ders çıkarmaktadır. Yaptığı tercihlerin sorumluluğunu üstlenmekte, daha sonra da yeni planlarında bunları kullanmaktadır. Yani bu Şeyda ne yapıyor arkadaşlar? Eksikliklerinin farkına, eğitim öğretimdeki deneyimlerine göre eksikliklerini, yanlışları olduğunun bilincine varıyor ve bir öz değerlendirme yapıyor. Öz değerlendirme yapıyor. Ee, ve bu en son elde ettiği e, kendisi hakkındaki bilgilerini de e, diğer planlarında kullanıyor. Yani yaşama aktarıyor. Burada öz değerlendirme var. Öz değerlendirme yapıyorsa daha sonra e, eksiklerinin yanlışlarının farkı, eksik, yanlış, yanlış farkındaysa ve bunu yaşama aktarıyorsa, yaşama aktarıyorsa o zaman ne vardır? Ee, yansıtıcı düşünme vardır diyebiliriz. Bu yüzden cevabımız Denizli şıkkı yansıtıcı düşünmedir. Altıncı soruda Deniz öğretmen aşağıdaki düşünme türlerinden hangisini ifade etmektedir diyor. Matematikte sayıları toplayıp çıkartıp bölüp çarpıp çeşitli değerler oluşturuyorsak problemleri de sayılar gibi parçalara ayırıp, bakın şu kelimeden direkt yakalarsınız. Daha sonra parçaları birleştirme yoluna gideriz diyen Deniz öğretmen analitik düşünme becerisini söylemiştir. Çünkü biz analitik düşünme becerisini arkadaşlar aklınızda tutacağınız şey şu. Parça, bütün, parça. Parçadan Arkadaşlar yanlış söyledim, bir dakika. Bütün, parça, bütün. Bu aklıma nereden geldiyse. Bütün, parça ve bütün. Öncelikle bütün, bütünü bir parçalara ayırırız. Parçalardan tekrar bütüne gideriz. Parçalara ayırdığımız zaman da bu parçaları inceler, parçalar, parçalar arası ilişkileri vurgularız. Bu da dediğim gibi cevabımız analitik düşünme becerisi. Yedinci soruda okulumuzu nasıl güzelleştirebiliriz sorusunu soran öğretmenin öğrencilerinden fikirlerini afiş haline getirerek okulun koridorlarına asmalarını isteyen Türkçe öğretmeni Ayten, öğrencilerinde en çok hangi davranışın gelişmesini istemektedir? Kalıcı öğrenmeler için öğrenilenleri pekiştirme. Burada böyle bir şey yok. Öğrenme öğretme sürecinde etkin e, katılmaktan zevk alma. Ha, olabilir mi? Olabilir. Ceyhan'da var olan bilgileri yeni bilgilere bütünleştirip sentezleme. Hayır. Zihin kas koordinasyonu gerektiren becerileri etkili kullanma. Hayır. E, Denizli'de öğrenme ürününü paylaşmalı. Görselliğe önem vermedir. Bir öğretmen afiş hazırlattırıyorsa arkadaşlar burada öğrencilerin görselliğe önem vermesini istiyor demektir. Bu yüzden cevabımız Denizli şıkkıdır. Eğitim Fakültesi öğretim görevlisi Ulaş Bey'in öğrencilerine Finlandiya'nın elli bir maddeden oluşan eğitim anlayışını dağıtarak ülkemizin eğitim sistemiyle karşılaştırmalarını istemesi aşağıdaki düşünme türlerinden hangisini temel aldığını gösterir. Eleştirel düşünme becerisidir. Neden? Çünkü eleştirel düşünen bireyler öncelikle Finlandiya'nın eğitim anlayışıyla bizim eğitim anlayışımızı karşılaştıracak. Daha sonra aralarındaki benzerlikleri, farklılıkları görecek. Bunları anlamlandıracak. Bu da nedir? Eleştirel düşünmedir. Bu özelliklere sahip olan bir kişide hangi düşünme becerisi gelişmiştir? Düşünme günlüğü tutmak, planlama ve öz düzenleme yapmak. Bakın burada ne yapıyor? Düşünme günlüğü tutuyor. Aslında burada birey, bakın düşünme sürecinden bilgi edinmek, düşünce hakkında konuşmak. Yani düşünmeyi düşünmeyi öğreniyor. Nasıl ki aktif öğrenmede biz öğrenmeyi öğrenmeyi öğreniyorsak metabilişsel yani üst e, düzey, e, üst bilişsel düşünmede de e, düşünmeyi düşünmeyi öğreniyoruz. Planlama ve öz düzenleme yapıyor çocuk. Mesela bir konuyu mu öğrenecek? Ben bu konuyu nasıl öğrenebilirim? Ya da ben e, bu konuyu nasıl çalışabilirim? Dersime nasıl çalışıp plan yapabilirim? Öz düzenleme yapıyor, planlama yapıyor. Daha sonra yaptığı şeylerin sonuçlarını, e, sonuçlarına göre işte e, kendisini değerlendirebiliyor. Bu yüzden cevabımız A şıkkı üst biliş, metabilişsel düşünmedir. Buna göre öğrencilerine eleştirel düşünme becerisi kazandırmayı hedefleyen öğretmenin aşağıdakilerden hangisinden kaçınması gerekir? Eleştirel düşünme, kuşkucu bir yaklaşımla olaylara bakmayı, yorum yapmayı, karar vermeyi, bilginin doğruluk ve güvenilirliğini irdelemeyi içerir. Hangisinden kaçınması gerektirir diyor. Kriterler geç, e, geliştirmekten. E, bu doğru bir şeydir. Çocuklara farklı düşünceleri göstermek için kriterler geliştirilebilir. Argümanlar istenebilir. Çocuklar argümanda da zaten inceler, gerekçelendirir, dayan, e, dayanaklandırır e, bir düşünceyi. Burada da eleştirel vardır. Doğru ile yanlış arasındaki farklılıkları belirlemekten. Eleştirel düşüncede zaten e, bir konunun doğru ile yanlış arasındaki farklar, işte benzerlikleri, farklılıkları incelenir. Savunduğu görüşlerin arkasında durup kararlı olmaktan. Kararlı, kararlı olamazsın çünkü bu eleştirel düşünmedir. Sen kuşkulu bakarsın. Her şeye e, ya şöyle olursa gibi bakarsın yani. Kararlı olunmaz. Çünkü kararlılık eleştiriye, değişime açık olmamak demektir. Dogmatiktir. Yani bir bilgiye, e, bir şeye körü körüne inanmaktır. Bu yüzden cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. E şıkkında da belirsizlikleri belli ölçülere kadar hoş görmektedir. Belirsizlik var zaten, biz kuşkuyla bakıyoruz eleştirel düşünmede. Bu yüzden cevabımız D şıkkı. on ikinci soruda Cenk'in nasıl öğrendiğinin farkında olması aşağıdaki becerilerden hangisinin daha fazla gelişmiş olduğunu gösterir. Şurayı okumasam bile, inanın ki şurayı okumasam bile nasıl öğrendiğinin farkında olmasından cevabın yürütücü biliş olduğunu anlarım. Çünkü biraz önce yukarıda da dedim. Üst biliş, meta biliş yani yürütücü bilişte ben nasıl öğrenebilirim? Ben bu konuyu nasıl çalışabilirim? Sorularına cevap veririz. Yani düşünmeyi düşünürüz. Yaptığımız şeyleri e, zihnimizde bir tasarı, bir kurgu haline getiririz. Bakalım burada ne demiş? İlkokul dördüncü sınıf öğrencisi Cenk İngilizce dersinde nesnelerin İngilizcesini öğrenmede zorluk çekmektedir. Cenk öğreneceği sözcüklerin resmini çizerek öğrenmeyi dener. Bu yolla İngilizce sözcükleri çok iyi öğrendiğini fark eder. Bakın çocuk bir şey yaptı. İyi öğrendiğini fark etti. Ee, yani ne olmuş oldu aslında? Nasıl öğrendiğinin farkında oldu. Bu da yürütücü biliştir diyoruz. Okul müdürünün aday öğretmenlere meslek hayatlarında önerdiği düşünme türü aşağıdakilerden hangisi? Okul müdürü okula yeni atanan dört, öğret- dört aday öğretmene verdiği hizmet öncesi eğitiminde meslek hayatınız boyunca dersi nasıl anlatıyorum? Derste öğrencilere nasıl yaklaşıyorum? Öğrenme eksikliklerini nasıl tespit ediyorum? Sorularını kendinize sürekli sorarak süreci planlayın. Bu sizi başarıya götürecektir diyor. Yani burada e, dersi nasıl anlatıyorsun? Dersi anlattıktan sonra, yani dersten çıktıktan sonra nasıl anlattığına dair bir öz eleştiri yapması. Öz eleştiri. Ee, daha sonra mesela bir hata mı yaptın? Öğrenme eksikliğin mi var? Bakın burada dedik. Öğrenme eksikliği varsa o zaman senin bundan ders çıkarma, yani geçmişten ders çıkarma, geleceğe plan yapma. Geleceğe plan yapman gerekiyor. Ve daha sonra bu planlarını da eğer sen uygulamaya döküyorsan o zaman sen yansıtıcı düşünüyorsun demektir. Cevabımız A şıkkı, yansıtıcı düşünme.
on üçüncü soruya baktığımız zaman okul öncesi öğretmeni Sevil, Han, e, Sevil'in bir kitabın beş fark bulmacasını öğrencilerin çözdürmesi ve farkları ayırt edebilmelerini sağlaması hangi düşünme becerisini geliştirmek içindir? Benzerlikler, farklılıklar dediğimiz zaman bile biz bunun ne olduğunu anlayabiliriz. Ben ne demiştim? Analitik düşünme becerisinde bütün, parça, bütün, bütün, parça, bütün. Bu fark bulmacalarında da bunları yapıyoruz aslında. Bunların arasındaki parça ve bütün arasındaki benzerlik farklılıklara, benzerlik farklılıklara bakılıyor. Farklılıklara bakılıyor. Daha sonra e, aralarındaki ilişki inceleniyor. İlişki inceleniyor. Yani bunu sadece şu an e, bulmaca olarak da düşünmeyin. Genel olarak analitik düşünmede ne yapıyoruz? Bunları yapıyoruz. Burada da analitik düşünmeyi kastetmiştir. Cevabımız B. on dördüncü soru aşağıdakilerden hangisi öğrencinin metabilişsel boyutuyla, boyutla yapabileceği stratejilerden değildir? A şıkkında öğrenci için hedefleri belirleme ve onlar için görev analizi yapma. Direkt A şıkkından cevabı bulduk bile. Neden derseniz çünkü burada öğretmen bir şey yapıyor. Sen öğrenci için hedefleri belirleyemezsin ya da görev analizi yapamazsın. Öğrenci bunu kendisi yapması gerekiyor. Biz ne dedik metabilişsel düşünmeye? Düşünmeyi düşünme. Hedefi belirleyen de öğrencidir. Görev analizini yapan da öğrencidir. Hepsini kendisi yapar. Kendi hedefini kendisi belirler. Kendine uygun görev analizi yapar. Öz düzenleme, öz yeterlilik, öz değerlendirme gibi etkinlikler, bunların hepsini kendisi yapar. Çünkü bu öğrenci kendi potansiyelinin farkındadır. Bu yüzden cevabımız A şıkkı, diğerlerini okumadım bile. Açık bariz yanlış. Düşünme becerileri ile ilgili olarak verilenlerden hangisi yanlıştır? Yeni özgün ürünler üretme, ürünler ortaya koyma, yeni çözüm yolları bulma ve senteze ulaşma, yaratıcı düşünme doğru. Bir probleme birden fazla çözüm yoluyla çözüm geliştirebilme, ıraksak düşünme doğru. Mevcut otoriteden bağımsız ve farklı düşünebilen bireyler yetiştirmek, eleştirel düşünme, farklı düşünürler çünkü, çünkü sürekli sorgularlar. E, belli bir konuyu ya da problemi oluşturan ögeleri ayrıştırma, irdeleme, ögeler arası bağlantıları ortaya koyma şeklinde gerçekleşen düşünme analizdir. Doğru. Karar verme, problem çözme, öz eleştiri yaparak gerçek hayata aktarma özenli düşünmedir. Hayır, bu yanlıştır. Çünkü bizim özenli düşünme dediğimiz şey şudur arkadaşlar. Hemen buraya metin olarak ekliyorum. Özenli düşünme kişinin empatik düşünmesidir. Empatik düşünme. Bu da ne demek?
Bu da şu demektir ki başkalarının düşüncelerini de anlayaraktan e, başkalarının düşüncelerini de anlıyorsun ve e, bu şekilde e, problemin sonucuna ulaşabiliyorsun. Burada da bir problem var diyelim. E, başkası tarafından da bunu düşünüyorsun. Bu sayede empatik düşünme yapmış oluyorsun. E, ve mantık ve duyguları ayırt etmede de empatik düşünme kullanılıyor. Buna göre yansıtıcı düşünme becerisi gelişmiş bir öğretmenin aşağıdakilerden hangisini yapması öncelikle beklenir? Öğretmenlerde yansıtıcı düşünme becerisinin olması çok önemlidir. Böylelikle öğrencilerine karşı açık fikirli, öğretime ilişkin karar ve eylemlerde sorumluluk alır, deneyimlerini uygulamaya koyar diyor. Baktığımız zaman hmm, bunların kararlarını beklemek başkasına bağımlı oluyor. Allah kararına E şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar dersinde kullanacağı yöntemlere, tekniklere kendisinin karar vermesi. Yansıtıcı düşünmede ne oluyordu? Birey kendi hedeflerini kendisi belirler. Kendine uygun görev analizi yapar. Öz düzenlemesini, öz yeterliliğini, öz değerlendirmesini hepsini kendisi yapıyor demiştik. Bu yüzden cevabımız E şıkkıdır. Burada da e, hangi e, yöntem teknikleri kullanacaksa kendisi karar veriyor. Yani bu birey yansıtıcı düşünebiliyor demektir. Düşünme sürecinde bireyin öz farkındalığa sahip olarak kendine başkalarına, kendine, başkalarına bakın başkalarını da düşünüyor, doğaya değer veren, ilkeli ve etik kuralları önemseyen bir anlayış ya da davranış içinde olması aşağıdaki düşünme becerilerinden hangisiyle daha yakından ilgilidir diyoruz. Buradan bir üstteki soruda e, özenli düşünmeyi tam açıklayamamıştım. E, burada onu daha ayrıntılı anlayacağınızı düşünüyorum. Şu paragraftaki yer özenli düşünmeyi anlatıyor. Hem kendisini hem başkalarını e, ve doğaya değer veren, ilkeli etik kuralları önemseyen anlayış ya da davranış içinde olması bir kişinin özenli düşündüğünün göstergesidir diyoruz. Cevap C. Ve son iki sorumuz arkadaşlar. E, sosyoloji öğretmeni öğrencilerin aşağıdaki düşünme türlerinden hangisini kullanmasını istemiştir? Yağmur ve karın az yağması sonucunda ortaya çıkabilecek problemlerin çözümü ile ilgili olarak sınıfta konuştuklarımızın dışına çıkmadan çözüm önerileri bulun. Bakın burada ne oldu? Çocukları sınırlandırdı, yapılandırdı, yani yapılandırılmış bir çerçeve sundu. O zaman biz burada ıraksak düşünme vardır diyebilir miyiz? Iraksak düşünme ortak bir problemden farklı düşüncelere gitmedir. Burada ise e, tek bir doğru gösteriyor. Onun dışına çıkartmıyor. O zaman yakınsak düşünmedir. Şunları zaten e, eleyelim. Bunlar daha farklı şeyler. Yakınsak düşünmede tek bir doğru vardır. Ee, sana verilen bir şeyin dışarısına çıkmazsın. Herkes aynı doğruyu bulur. Bu yüzden cevabımız yakınsak düşünmedir. Üst düzey düşünme becerileriyle ilgili olarak eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Yaratıcı düşünme, önyargısız, tarafsız ve objektif bakış açısıyla araştırma, inceleme becerisine dayalı olan düşünme.
Yanlış ama bir dursun şimdilik. Yansıtıcı düşünme, bilgileri kullanma, deneyim ve yaşama uygulama. Doğru. Yukarıda da çok fazla söyledik. Analitik düşünme, durumlar arasında ilişkilendirme yapma. Evet, parça bütün, bütün parça bütün. Eleştirel düşünme, olayı ölçütlemelere göre farklı açıdan değerlendirme. Farklı açılardan benzerliklerine, farklılıklarına bakıyorsun, karşılaştırma yapıyorsun, sorguluyorsun. Bilimsel düşünme, bilimsel yolla ve objektif değerlendirmeler yapma. Bakın arkadaşlar, burada ön yargısız, tarafsız ve objektif bakış açısıyla araştırma, inceleme becerisine dayalı olan düşünme nedir? Bakın burada da vermiş. Bilimsel düşünmedir. Bizim yaratıcı düşünebilmemiz için e, ne yapmamız gerekiyor? Özgün, özgün, yeni fikirler, fikirler üretmek gerekiyor. Orijinal olması lazım. Orijinal olması gerekiyor. Ama burada çok daha farklı bir şey söylemişti. Bu yüzden cevabımız A şıkkıdır. Bu şekilde on dokuz tane soru çözmüş olduk. Arkadaşlar soru çözümleri bitti. En son bazı e, becerileri tekrar buradan konu üzerinden göstermek istiyorum. Eleştirel düşünme dediğimiz zaman, şimdi eleştirel düşünen bir insan bir fikir varsa eğer bu fikri olduğu gibi kabul etmez. Bu fikri sorgular, irdiler, irdeler, e, bilgiyi kullanır, muhakeme yapar, e, düşünme süzgecinden geçirir, mantıklıdır, tutarlıdır, objektiftir. Sorgulayarak öğrenir bu kişi. Ölçüte göre yargılama yapar, tutarlılığı irdeler ve değerlendirme yapar diyoruz. Peki yaratıcı düşünme nedir? Yaratıcı düşünen kişi de hayal gücünü kullanır. Problem çözmenin, sentezci mantığın, kuramın, metaforlardan yararlanmanın ve öyküleştirme serüveninin ürünüdür. Yani burada e, yeni orijinal fikirler üretmen gerekiyor. Fikir üretme, senteze ulaşma, sentez de zaten e, yaratıcı düşünme, Bloom taksonomisinin sentez basamağıyla eşdeğerdir. E, öğrenci burada hayal gücünü kullanır, özgünlük ve yenilikler vardır. Yaratıcı düşünmenin e, dört tane temel adımı vardır. Bunlar hiç sorularda geçmedi. Bunlardan da bahsedelim. Hazırlık aşaması vardır. Birey karşılaştığı problemi araştırıyor. Bunun hakkında sorular soruyor, bilgiler toplamaya başlıyor. Kuluçka aşamasında da birey bu aşamada soruna ilişkin e, çalışmalarını durduruyor ve ilgisini farklı alanlara yöneltiyor. Farklı aktiviteler yapıyor. Aydınlanma aşamasına artık geliyor. O problemin sonucuna ulaşıyor, fikirler üretmiş oluyor ve burada hayal gücünü kullanaraktan işte düşünceler, fikirler üretiyor. Gerçekleşme doğrulama aşamasında da birey ürettiği çözümleri test ediyor. Yaratıcı düşünme de bu şekilde.
Analitik düşünme ve yanal düşünme. Analitik düşünmede biz ne demiştik? Bütün parça bütün demiştik. Ee, bir birey kendisine verilen bilgiyi artık ne veriliyorsa bunu küçük parçalara ayıraraktan anlamaya ve ilişkileri ortaya çıkarmaya çalışır. Bütün parça ve bütün arasında ilişkiler kuruyor. Bunların benzerlik farklılıklarını aralarında anlamlandırma yapmaya çalışıyor. Bütünü parçalara ayırma, sistematik düşünme vardır ve bilgileri ilişkilendirme. Parçayla bütün arasındaki bilgileri ilişkilendiriyor. Neden sonuç ilişkileri kuruyor? Bu şekilde de analitik düşünmüş oluyor. Yanal, yanal, lateral düşünme dediğimiz şey de şudur arkadaşlar. Ee, bir olaya farklı bakış açılarını kullanaraktan çok yönlü şekilde bakabilme. Yani biz buna çok yönlü düşünme diyebiliriz. Farklı bakış açılarını kullanma, çok yönlü düşünme, doğru karar verme, e, olumlu, olumsuz, objektif, öznel gibi pek çok bakış açısı bir arada kullanılıyor bu şekilde. Iraksak düşünme ve yakınsak düşünme dediğimiz şey de şudur. Iraksak düşünme yaratıcılığı geliştirirken yakınsak düşünme yaratıcılığı engeller. Neden? Çünkü eğer biz bize verilen bir problemin çözümünde farklı birçok çözüm yolu üretiyorsak, bir problemden farklı düşüncelere gidiyorsak ıraksak düşünüyoruz demektir. Yaratıcılığı geliştirir. Ancak biz problemin çözümünde tek bir yol kullanıyorsak o zaman, yani tek bir doğru varsa, yapılandırılmışsa bu, o zaman da yakınsak düşünme vardır diyoruz ve yakınsak düşünme de yaratıcı düşünmeyi engeller. Özenli düşünme dediğimiz şey de şudur ki duygu ve düşünceleri ayırt etmeye dayalı bir düşünme çeşididir. Öğrenci duyuşsal alan basamaklarını işe koşar. Ee, yani ilgisi, isteği, motivasyonu e, bunlar vardır burada ve özenli düşünmeye biz empatik düşünme de diyoruz. Başkalarının duygularını da anlıyor burada. Ee, istekli oluş, değer verme, kararlı oluş, zaman ayırma, kişilik haline getirme e, bu düşünme çeşidinin önemli özellikleridir diyebiliriz. Ve yine önemli bir e, düşünme becerilerinden olan yansız düşünme. Ee, öğrenci burada hatalardan ders çıkartır, tecrübelerini kullanır, eksik yönlerini geliştirir, ne yaptığını e, fark etmeye çalışır. Ben ne öğreniyorum, ne yapıyorum diye düşünerekten e, dersler e, kendisinden, yani geçmişinden dersler çıkarmaya çalışıyor ve bu şekilde geleceğini planlıyor ve bu planlamalarını da uygulamaya koyuyor. E, kendi deneyimlerini e, kendi deneyimlerinin üzerine düşünüyor ve burada yansız düşünen kişiler de öz eleştiri yapar, öz değerlendirme yapar, öz yeterlilikleri yüksektir. Bütün hedeflerini, işte görev analizlerini kendisi yapar. Metabilişsel düşünmeye baktığımız zaman da metabilişsel düşünme düşünmeyi düşünme demektir. Buna öğrenmeyi öğrenme de diyebiliriz aktif öğrenmedeki gibi. Öğrenme sürecini öğrenci kendisi yönetiyor, sorumluluğunu alınıyor, alıyor. Düşünce üzerine düşünme var dedik. En iyi öğrenme yolu bilmedir. <clears throat> Arkadaşlar bu videoda bu şekilde bitti. Bu videoda ee, Bir dakika. Arkadaşlar kusura bakmayın, ekrana yanlış görüntüyü koymuşum. O yüzden bir duraksadım. E, bu videoda bu şekilde bitti. on dokuz tane e, soru çözümü yaptık. Sorular üzerinden de konu anlatmaya çalıştım elimden geldiği kadar. E, ve videonun sonunda da e, bazı önemli düşünme becerilerine ayrıyeten e, hızlı bir şekilde, e, biraz hızlı anlatıyorum sanırım. Soruları biraz yavaş çözdük. E, ben de tam olarak size nasıl verimli olduğunu ya da nasıl daha iyi yapabileceğimi bilmiyorum. Eğer ki hani bunu bu şekilde yapalım ya da şu şekilde anlatsanız daha güzel olur gibi düşünceleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben de ona göre kendimi, e, kendimi düzeltebilirim. Yani yavaş mı anlatıyorum, çok mu hızlı ilerliyorum e, ya da eksik e, ve üstten geçtiğim yerler var mı? Hani bunun gibi e, bana eleştiri yapabilirsiniz. Ona göre ben e, videolarımı daha güzel hazırlamaya çalışırım. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, umarım verimli olmuştur video. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. E, bu konular çok önemli. Eğitim bilimleri sınavında ilke yöntemler dersinde zaten yirmi yirmi bir soru geliyor. E, ve buralar bizim için kesin doğru yapacağımız konular olması gerekiyor. Ee, İnşallah da diğer videolarda da e, bu video serisinde devamını getireceğim. Tüm konulardan soru çekmeyi düşünüyorum. Ee, Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.